Yahu geldim, Allah Allah. Aa, Semra abla?
Suzan, senin ne işin var burada sabah köründe?
Önce bu soruyu senin cevaplaman gerekmiyor mu? Ne bu böyle bir fırtına gibi Allah Allah sabah sabah?
Ya nasıl olayım ha? Nerede o?
Kim nerede?
Kim olacak Suzan? Çıldırtma insanı Allah aşkına. Zaten cinlerim tepemde. Hayırsız kardeşin. Nerede o?
Ay gir içeri, kapının önünde esip gürleme gel.
Ay çayın sırası mıydı Suzan, tutturdun Allah aşkına?
Semra abla vallahi başımı döndürdün yani. Bir dur, bir kendime geleyim ben. Bak ben bu boşanma davasını bilmiyorum.
<laughs> Beni de o kadar ayıp bilgilendirdi. Beni vasi tayin ediyor, arama zahmetinde bile bulunmuyor. Tabii hangi yüzle arayacak ki beni? Yeğenimi o halde boşarken.
Hangi yüzle derken? Ya Alper'in bir bildiği vardır, böyle bilip bilmeden asıp kesmek oluyor mu yani? 8 aydır Berna'ya orada gül gibi bakıyor Alper. O kadar da hakkını yedirmem ben yani.
Ya bırak Allah aşkına, komadaki kadınla ne yaşamış da neyi bilecek ki? Bulmuştur birini, boşanıyor işte. Ya beni niye alet ediyor ki? Bakalım benim rızam var mı bu boşanma işine? Çıkacak karşıma, bu boşanmanın hesabını verecek Alper Beyefendi.
Babam boşanıyor mu?
Çiçek.
Anneme gideceğim ben.
Ne oluyor? Koş koş Eylül bak sen, ben geliyorum. Koş şeyin arkasından git, geliyorum ben. Beğendin mi yaptığını?
Ya ben ne yapacağım ki? Babasının halt yemesi.
Ama hala devam ediyorsun ya halacığım.
Ya ben konuşayım.
Rica edeceğim.
Ya ben de büyük teyzesiyim, düşmanı değilim ki. Üzülme sen çocuğum. Annen iyileşip başınıza gelecek yine.
Ama boşanacaklar dedin.
Merak etme sen, ben buradayım. Boşatır mıyım hiç onları? Üzülme sen güzel gözlüm.
Ay Semra abla abuk subuk konuşup çocuğun kafasını karıştırma ya. Yok halacığım, boşanan falan yok.
Anneciğim uyan artık. Ben seni çok özledim. Benim için uyan anneciğim. Ne olur.
Ziyaret süresi doldu. Buyurun.
Hadi fıstığım. Hadi güzelim. Hadi gel.